Hepinize merhabalar. Her zaman olduğu gibi Britanya Spor Hekimliği Dergisi'nin çok yeni yayınlanmış başka bir araştırmasının özetini, infografiğini sunmak istiyorum size. Ön çapraz bağ kopmalarıyla alakalı bilmediğimiz birkaç konu olduğunu gösteriyor bu infografik ve araştırma sonuçları. Ön çapraz bağ kopmaları önemli çünkü çok pahalıya mal oluyor. Bunların çoğu ameliyat olmaları gerekir ve bir sezon kaybediyorlar. Ön çapraz bağ ameliyatından sonra rehabilitasyonu en az 5 ay, ancak ideal olarak 9 aya kadar devam edebilir. Sporcuların önemli bir kısmı erken sahaya dönüyor. Rehabilitasyonu bitirebilmek için ve sahaya dönüş izni verebilmek için testlerimiz var. Onları uyguluyoruz. Sporcuların bu testlerden 3. 4. ayın sonunda geçmeleri mümkün değil. En erken 5. ayın sonu oluyor ve sporcuyu sahaya erken göndermek aslında riskli, marifet değil ve bazı sporlarda ameliyat olmuş ön çapraz bağların 4'te 1'i, 5'te 1'i erken sahaya döndükten sonra kopuyor tekrar. Ondan dolayı ön çapraz bağ kopmaların önlenmesiyle alakalı detaylı programlar var. FIFA'nın 11+ programı, diğer önleme programları ve biliyorsunuz spor hekimliğinin çalışma alanlarından biri spor sakatlanmalarının engellenmesidir. Çünkü bunların yarısından çoğu engellenebiliyor. Şimdiye kadar ön çapraz bağ kopmaları ile ilgili bildiğimiz aslında bel, leğen kemikleri, kalça, diz ve ayak bileği kontrolünün yeterli olmadığı zaman, hızlı koşarken durmaya çalışırken, sağa sola pozisyon değiştirirken, keserken ya da zıpladıktan sonra yere inerken ön çapraz bağ kopmalarının çoğu oluyor. Yani ön çapraz bağ kopmalarının darbeyle temelde ilgili olmadığı, aslında sporcunun eklem açılarının değiştiği, kasların kemikleri çok iyi kontrol edemediği ve uyluk ve baldır kemiklerinin ters yönde dönerek kopması. Bu önleme programları da bunun üzerine kuruludur. Burada acaba bildiklerimiz doğru mu? Yeni veriler karşımıza çıkacak mı? 148 ön çapraz bağ kopması olayını video analizi yapılmış. Bunlar profesyonel İtalyan futbolunun 10 sezon boyunca gerçekleşmiş kopmaları. 134 videoda mekanizma ve durum belirlenmiş. 107 videoda biyomekanik analiz de yapılabilmiş. Yani kasların, kemiklerin açıları, hızı, momenti incelenebilmiş. Esas bulgular nedir? İndirekt ya da dolaylı kontakt ile, darbe değil de, çarpışma değil de aslında dolaylı, yani top için mücadele sırasında ön çapraz bağ kopmaları hiç temas olmadan olan kopma sayıları kadar görülüyor. Bu iki grup eşit. Biz daha önce aslında non-contact, darbe olmadan gelişen bir kopma olduğuna daha çok inanırdık. Ancak burada da gördüğümüz gibi dolaylı indirect contact ve non-contact oranları birbirine eşit. İkisi de %42. %12'lik küçük bir grup direct contact, yani darbe sırasında, mücadele sırasında onun etkisiyle ön çapraz bağ koptuğu görülmüş. Pres sırasında, mücadele sırasında şut attıktan sonra yeniden dengenin kurulması ya da atlama sonrası yere inme esas ön çapraz bağ kopma pozisyonları olarak bulunmuş. Bunları daha önce de biliyorduk, biraz önce söyledim. Ancak şimdi görüyoruz ki pres sırasında ya da mücadele sırasında da aslında ön çapraz bağ kopmaları diğer pozisyon korumaya çalışırkenkiler kadar sık. Ve ilginç başka bulgu, üçüncü bulgu nedir? Ön çapraz bağ kopmalarının çoğu maçın başında olmaktadır. Maçın sonuna doğru olmuyor. Yani bu kas yorgunluğu, kas kuvvetinin azalması ile alakalı tezi çürütüyor burada. Bu sadece kuvvetle alakalı problem değil. Bizim eskiden beri bildiğimiz buradaki diyagrama bakarsak ayak bileğinin içe doğru, yani düz taban ve içe basma pozisyonuna gittiği, dizin içe doğru yani X bacak dize doğru gittiği, uyluk kemiğinin içe döndüğü durumlarda ve pelvisin ters tarafa doğru, gövdenin aynı tarafa doğru geldiği tipik bir ön çapraz bağ kopma pozisyonu var. Bu hala geçerli. Bu pozisyonu engelleyen tabii ki kasların birlikte koordine düzgün çalışmasıdır. Önleme programları da bu pozisyonun engellenmesi üzerine kuruludur. Yani sağa sola kesme sırasında, durmak, hızlı koşarken durma sırasında ve atladıktan sonra inme sırasında bu pozisyonun engellenmesi üzerinedir. Ve bizim sporcu analiz muayenesi daha doğrusu sırasında eksiklerini ve sakatlanacak yerleri belirlerken hangi testlerde bu pozisyon ortaya çıkıyor onları not edip eksik yerleri ortadan kaldırıyoruz. Bu biraz önce bahsettiğim hiç temas olmadan %44 dolaylı temas, yani darbe veya mücadele değil, dolaylı temas, hafif temas olduğu zaman da %44 kopmaları da 5 gruba ayırmış yazarlar. Pres sırasında veya mücadele sırasında %47'si kopuyor. Yani bu ön çapraz bağ kopmaları bu 148 vakada İtalyan futbolunun 10 sezonu boyunca aslında çoğu mücadele ve pres sırasında olmuş. %20'si topla giderken sporcunun durdurulmaya çalıştığı, %16'sı şuttan sonra dengesini yeniden korumaya çalışması, %7'si atlamadan sonra inme sırasında ve %10'u diğer pozisyonlarda olmuş. Bazen koşarken bile ön çapraz bağ kopmaları olabiliyor, görmüşsünüzdür. Ve burada görüyoruz %66.6'sı ilk yarıda ve bu %66'nın da aslında yarıya yakını ilk 15 dakikada olmaktadır.
İkinci yarıda %30 kopma olmakta. Bu %30'un da yarısı gene ilk 15 dakikada olmaktadır. Bu bilgiler biz klinisyen spor hekimlerinin sakatlanmaların engellenmesi programlarında ve performans arttırımı programlarında çok işe yarıyor ve yarayacaktır. Sahada takım doktorları, fizyoterapistler ve kondisyonerlerin de göz önünde bulundurulması gereken ve sporcuların hem risk analizi hem önleme programları uygulayabiliyorlarsa ki bizim ülkemizde nadir uygulanabiliyor. Çok yararlı bilgiler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.